Arkadaşlar bugün vergi kaçaklığı simülatör oynuyoruz.
Yeni bir söylemle, ekonomik açıdan bakıldığında kendi içlerindeki zaman zaman yayının başında öyle bir şey söyledim.
Arkadaşlar şuradaki benim. Şu karakter.
Bazı temsilciler öyle şeyler söylüyor ki gündem başka yere kayıyor.
Bu size duygu sanmayın.
İşte bugün de mesela o başlıklarımızdan bir tanesi.
Gözükmüyor ya. Neyse dur.
Belki bu zamanda hiç konuşmaması gereken şeyler bunlar ama ne yazık ki böyle şeyleri konuşacağız.
Her şey bembeyaz gözüküyor.
İşte Sayın Kılıçdaroğlu'nun o etnik kimlik, işte Alevi kimliği, mezhep üzerinden, etnik kimlik üzerinden siyaseti tartışmalara dönmesi gibi.
Ya tamam ya tamam, Allah aşkına.
O yüzden hani bir diğer taraftan söylediğiniz önemli.
Kaç saattir burayı gösteriyorum. Anam bismillahirrahmanirrahim.
Muhalefetin yeni bir paradigma açması gerekiyor.
Evet.
Demek ki halkın böyle bir beklentisi var.
Beklentisi var.
Bu beklenti
Muhalefetin bunu başarması lazım.
Allahu Ekber.
Türkiye yeni bir level seviyesine geldi. Bir çıkış noktası gerekiyor.
reklam diyorum.
Tamam, 20
Ve reklamdan sonra devam edeceğiz.
Özür dilerim arkadaşlar.
Hayır, reklamdan sonra
Öksürük tuttu.
Tamam.
birlikteyiz zaten.
Peki,
Bir reklam, reklamdan sonra birlikteyiz.
Diyor ki why Fortnite. Anam bismillah. Got it dedim. Okey. Okey karşım. Tamam. Allah Allah Ekber bastım. Why Fortnite died diyor. By Layla ve Zehra. Neden Fortnite öldü? Abi ben ne bileyim Fortnite neden öldü? Kesin patlayacak yani. Patlayacak gibi bir his veriyor ama Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Oturdum oraya ya. Go to lobby diyordu. Go to lobby dedik. EC IBC mi o, öyle bir şeyden kaçmaya çalışıyor. Allah. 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 Lan. Lan gerizekalı. Lan beni fark etmiyor gerizekalı. Lan floor 12 diyor, her gün yatmış diyor. Allah senin ne yapmasın ya Allah. Tövbe tövbe ya. Şuradan bir çıkacağım, ne olacak? Aa, çıkılmıyor.
Şöyle bir çıkışa gideyim. Çıkışta bir araba var. Ah. Aç aç. Aç abi aç. Aç abi aç aç. Ha. Git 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 git. Arabama bineyim kaçayım yani. Bir dakika. Oyunun sesine bakayım. Bir açayım. Tamam arkadaşlar şimdi bindim mi? Binemedim mi? Ha, binemedim. Allah. Kulağım sağır oldu. Dili bili bili. Allah. Ehliyeti kasaptan almışım galiba. Oo. Ana. Oy. Vii vii. Ehliyeti kasaptan almışımdır. O sırada benim araba sürüş. <laughs> Oğlum arabaya bak lan. Lan arabanın tersine biniyorum resmen. Vallahi yürüyerek gidiyorum artık. Artık yürüyerek gitmek zorundayım yani. Vallahi gidiyoruz gidiyoruz bitmiyor ya. Araba da orada kaldı. Araba şu an bana daha yakın. Şurası şu an bana daha uzak. Orası daha yakın, burası daha uzak mı diyeyim? Orası daha uzak, burası mı daha yakın diyeyim? Galiba burası daha yakın, orası daha uzak. Galiba. Aynen burası daha yakın. Şurası daha uzak. Arkama bakarak gidiyorum. Yani ne kadar uzadığını göreceğim. Oha, burası çok yakın. Orası çok uzak. Tamam, arabanın olduğu yer uzak. Ya yürüyerek geldik bütün yolu ya. Ben niye yürüyorum hakikaten ama. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyoruz. Ah. Oraya az kaldı. Şuraya çok uzak. Buraya çok az kaldı. Vallahi arkadaşlar şuraya yaklaşmama çok çok az kaldı.
Aa geldik. Nereye geldik? Paris'te miyiz oğlum biz? Bu binadan 4 tane yapmışlar. Ay ay değil. Allah'ım korku filmi gibi yapmışlar ya. Burası neresi? Her yere bakacağım, bana ne? Ya şu evlerde hiçbir şey yok. Ok. Ok, onlarda hiçbir şey yok, tamam. Bir yere girdik, nereye? Allah. Hey. Esselamu aleyküm. Aa. Ne diyor anlamıyorum ya. Ya 2006 ne? 2006 ne? 2006 yılında mı demek istiyor ya? Ne açtı lan, biz burada film izliyoruz. Roblox News yazıyor. Abi o kadar büyük açıdan ki. Bir. I have killer into the news. So this man is wanted to tax evasion. Aha arkadaşlar biz. Vallahi yiyeceğiz. Hayır gitme. Allah. Anan. Allah. Ay bismillahirrahmanirrahim. O nasıl sesti? Bir diye. O neydi oğlum ya? Where kicked from this experience zone. Bunun İngilizcesine bak. Arkadaşlar çok saçma bir şey için atılmışım. Bu deneyimden neden atıldınız diyor. Yakında diyor. Ben bile ne dediğini anlamadım. O yüzden kendime alkışlıyorum. Çak çak çak. Tax Evasion Simulator. Tax Evasion Simulator. Simulator.
Skip dedik arkadaşlar. Wake up diyor. Wake up. Son ölmüşüm arkadaşlar. Şimdi buraya girmeyeceğim. Oha oha ne var? Lan ben bundan almayacağım vallahi. Blok olalım. Bu ne lan? Bu ne lan? Sovita Coffee. Sovita Coffee ne ya? Oğlum ne oluyor lan? Benim kafam mı güzel lan? Lan benim kafam güzel. Oo. <laughs> Kafam güzel oğlum benim. Oğlum benim kafam güzel lan. You are kicked from the action. No coming. Abi benim kafam güzel. Ben ne yapayım?
Eskiden baktığında gelişen devlet gelişir kaybeder.
<laughs> Allah'ım ya.
Bir arada o bulunması çok zor. Fakat baktığında, derinlemesine baktığında gördü ki ikisinin de ayağı topal.
Bu sefer hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbir şeye de tıklamayacağım. E demeyeceğim.
Kararı çünkü Sanayi Sitesi bir dünya bir kararına isimlerini vermiyor.
Orada
Bu açıklamanın ben yorumlarımı söyleyeyim.
Orada exit yazıyor. Direkt oraya gideceğim.
Yok, hayır, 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 öyle bir şey yok. Ben onu şöyle diyor, açıklanan ekonomik politikalar temel iki sorundan birini kontrol altına almaya çalışarak, biri döviz fiyatları, diğerini de denetleme amaçlamaktadır diyor. Bir varil Brent petrolün fiyatı 40 dolardan 120 dolara çıktığı bir ortamda Türkiye'nin zorunlu olarak ihtiyaç duyduğu döviz miktarının artması kaçınılmaz olarak Türkiye'deki döviz talebinin artması anlamına gelmektedir.
Buraya hiç girmek istemiyorum.
İşte bu durumda sorun sivil insanların döviz talebine yönelmesinin önüne geçecek alternatif yatırım imkanları sunmaktadır.
Oğlum
Kur korumalı mevduat ile günü günde döviz sarmalması sağlandı.
burada tuvalet gibi bir şey var lan.
Şimdi başka yatırım araçları devreye sokuluyor, yenileri de gelecek. Bunları parası olana yarıyor iddiası boş bir laf. Bu paralar dövize yönelirse tekrar döviz enflasyon sarmalının çapını genişletecektir.
Burası ne lan?
Şimdi amaç alternatif araçlarla insanların piyasaya dövize, emlak, lüks araçlara, lüks emlak yani ve lüks araçlara yönelmesinin önüne geçmek, ekonomiye dönmesini sağlayarak üretimi sanayi ve ihracata doğru büyümeyi sürdürmektir.
Ya yapma ya. Yapma ya. Yapma abi ya. Kapı kapanmasın.
Ekonomiyi sivri sorun olmadığından yenileri sürdürülecek.
Arkadaşlar ben bu oyunu oynamasam mı diyorum ya.
Ortada güven enflasyon sorunun mevcudiyeti vardır.
Ah.
Son cümle, gelir dağılımı meselesi de sosyal politikalarla ele alınmaktadır.
Şurayı bir açayım şöyle. Aha.
Gösterge
Tuvaletler burada.
Burada ben zaten
Şöyle bir bokumu yapayım.
Cuma destek gösterdi. Bugüne kadar
Ses bir tane açayım şöyle.
asgari
Abi bu şarkın Allah bismillah.
Ladies and gentlemen, we got it.
Allah. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bir şey olmuyor yani. O yüzden videoyu bitiriyorum burada. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.